İşte bulyon.
Evet, onu da.
Bulyonu kendiniz evde yaparsanız bir zararı yoktur. Saklama yöntemi olarak içerisine bir şey koyduğunuzda monosodyum glutamat gibi cezbedici, azdırıcı, lezzet patlatıcı gıdalar, azdırıcı derken midenizin asitlerini veya enzimlerini azdırıcı olarak bahsediyorum.
Hı hı.
Bunları kullandığınızda tabii ki zararlıdır ama evde kendiniz bunu bulyonu yaptığınızda yüksek ısılarda yakmadan yoğunlaştırılmış öz olarak kullandığınızda ya da çorbanızın işte kaynattığınız kemik suyunuzu, tavuk suyunuzu onun üstünde kalan en yağlı, en yoğun parçayı alıp dondurduğunuzda bunun bir zararı yok. Ya da bunun içerisine işte biraz unla kavurup sakladığınızda da bir zararı yok. Ama dışarıdan aldıklarınızın neyden yapıldığı belli değil. İçerisinde etiketleri okuyun, anlayacaksınız. Hani hep karıştırırlar ya kahve beyazlatıcısıyla süt tozunu. Bizde öyle bir cehalet var ki yani süt tozu dediğin şey sütün çok steril ve uygun şartlarda sadece suyunun buharlaştırılıp toz haline getirilmesidir.
O da var. Hı hı.
100 litre sütte 90 litre su vardır. %10 kuru maddedir.
Hı hı.
Buna da süt tozu deriz. Ama sen kahve beyazlatıcı dediğin zaman bunun içerisinde süt tozu belki eser miktarda vardır. Yani bu bambaşka bir dava.
<laughs>
Yani Tuğba Hanım genel olarak kandırılmak, yani eksik bilgiyle donanmak. Şey diyoruz mesela şimdi ilikli kemik suyu ve kolajen var biliyorsunuz.
Hı hı. Hı
Biz dünyanın gerçekten ödül alıyoruz ve şu anda ulusal bilgi bankalarında ve tıp hastanelerinin araştırma merkezlerinde, ilaç üretim merkezlerine davet ediliyoruz şu anda. Ben bunu 35.
hı.
yılım. Kolajenden önce jelatin, ondan önce ilikli kemik suyu diye başladık. Herkese anlattık bunun şifasını. Sonrasında tabii biz bunu uygun yöntemlerle yapıyorduk. Sonrasında teknoloji gelişti. Bunu kurutup jelatin yapabildik. Bunu da enzimlerine parçalayıp peptin yapabildik. Peptit yapabildik. Şimdi bütün dünya bununla çalkalanıyor. Bizim Canan Hoca'dan, başka hocalardan dünya çapında herkese kadar bir bilen var, bir bilmeyen var. Atıyorlar, tutuyorlar. İlikli kemik suyu güzel bir şifadır. Her zaman içmemeniz kaydıyla. Hangi hayvandan yaptığınız önemlidir. Neresinden yaptığınız önemlidir. Önce bir şeyi düzeltelim. İlikli kemik suyu. Şifalı olan kısım ilikli kemik suyu değil. İçinde ilik bulunduran kemikten yaparsanız şifadır. İlik, hayvanınızın geçmişini bilmiyorsanız bütün hastalıkları taşıyan bilgi bankasıdır. Kan hastalıklarını taşıyan.
Hocam hep bir kumar o zaman bu yani.
İlik, evet, ilik yenmemesi gereken bir şey. Hayvanınızı bilmiyorsanız. Ben meradaki kendi hayvanımı biliyorum. Buna rağmen kemiği kestiğimde ilik yapısına bakıyorum eğer löpür löpür tüketeceksin.
O.
İliğin içinde kolajen yoktur. Kolajenin içerisine de girmez.
İlikli kemik suyu kemiğin ya da derinin ya da uzuvların içerisinden çıkardığımız kolajeni, fibrik yapıdaki malzemeyi vücudumuza almamız için ürettiğimiz bir şey. Neden alıyoruz bunu? 35 yaşına kadar vücudumuz aldığı besinlerden, etraftaki ürünlerden kendiliğinden kolajen tiplerini üreterek genç kalmamızı sağlıyor. Ama 35'ten 45'e kadar kolajen üretimi azalmaya başlıyor vücudumuzda ve 45 yaşından sonra aniden yaşlanma belirtileriniz başlıyor.
Hı hı.
Bunu geciktirebilmek için kolajen kullanmalısınız ve bu kolajeni de doğru yerden almalısınız.
Hı. İşte o neresi hocam, söyleyin.
Markamı söyleyeyim mi? <laughs>
<laughs> Her yerde bulunabilecek şekliyle söyleyin. Ondan sonra onu da söyleyin tabii ki.
Peki şöyle.
Bilmeyenler bilsin.
Doğada bunu ilikli kemik suyu olarak kullanırsanız bizim ürettiğimiz ve ölçek olarak verdiğimiz 6 gram kolajeni alabilmeniz için 1,2 litre her gün ilikli kemik suyu içmeniz lazım.
<laughs>
Yani ilik içeren kemikten yapılmış su. Bunu içtiğiniz takdirde böbreklerinizi zaman içerisinde kaybedersiniz. Histamin yüklenirsiniz. Kolesterol, her şeyiniz yükselir. Neden yükselir? Çünkü kemik suyunun içerisinde histamin de vardır uzun süre, yani alerjik madde.
Hı hı.
Yağ vardır, kolesterol vardır. Bunlar size zararlıdır. Halbuki önce jelatin üretmek için biz tendronları, iliklerinden, yağlarından, her şeyinden arındırılmış kemikleri, deri ve ense parçalarından bahsediyorum, boyun parçalarından bahsediyorum hayvanların. Kolajen, şurada onu da düzeltelim. Bitkisel jelatin yoktur. Bitkisel jel vardır. Ketenden, aloe vera'dan, chia'dan, ondan bundan elde ettiğiniz şeyleri de çok tüketirseniz rahim kanseri, göğüs kanseri, mesane kanseri gibi kanserler olursunuz.
Eyvah.
Sakın. Kolajene yüklemeyin bunları. Kolajen hayvansal bir gıdadır ve hiçbir şekilde yan etkisi yoktur. Bir tek kime zarar verebilir? Gut hastalarına verebilir. O da zaten sizin bir direnciniz olduğu için. Hani gluten intoleransı olan insanlara zarar vermesi gibi. Bunun dışında neymiş? İlikli kemik suyunu çok fazla içemeyeceğimiz için şifa niyetine kelle paça çorbası işte 40 yılın başında bir işkembeyle geçiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Ama her gün 1 litre 1 litre böbreklerinizi kesinlikle deforme eder ve çürümeye gelir. Kolajen bırakılmaz, kolajen ara verilmez. Kolajen 29 tiptir ama insan için en önemli lazım olan şey tip 1, tip 2, tip 3, tip 5 ve tip 10'dur. Bunlar da sırasıyla tırnak, cilt, saç, Kemik sağlığı, eklem sağlığı, sinir sistemi, bağırsak sağlığı, romatizmal etkilerden kurtarmak için vücudun dinçliği, dirençliği, bunlara yarayan öğelerdir. Ve bunlar küçük başlardan, büyük başlardan, kanatlılardan ve balıklardan beraberce elde edilir. Helal yöntemlerle elde edilir ise ancak sizin için her türlü hassasiyeti olan insanlar için de konuşuyorum, yeterlidir. Yok Dalton seviyesiymiş, yok bilmem neymiş, bunlar etken özellikler değildir. Şimdi biz kelle paçadan başlayıp 35 yılın içerisinde jelatin, jelatinden kolajen, kolajenden hidrolize kolajen peptite geçtik. Bunda da dikkat etmeniz gereken şey kimyasal olarak sülfürik asitle mi hidrolize edildiği yoksa normal insan ve hayvan enzimleri olan pepsin enzimleriyle mi hidrolize edildiğidir. Kolajen mutlaka günlük, bizim kolajenimiz için özellikle söylüyorum, 10 gram da değil 6 gram alınır. İleri yaşlarda, çok ileri yaşlarda 65'ten sonra belki 8-10 gram almanız gerekir. Ama sağlıkla bir hayat yaşarsınız. Kemik erimenizi de önler, cilt sağlığınızı da yerine getirir. Tırnaklarınızı da saçlarınızı da güzelleştirir. Hayat konforunuzu sağlar. Belli bir yaştan sonra en ufak bir şekilde tık kırılan ayaklar, yıpranan vücutlar istemiyorsanız düzenli olarak 35 yaşından itibaren hele özellikle kullanmalısınız. 35 yaşından önce de ufak ufak azar azar kullanmalısınız. Küçük çocuklarımıza, 11 yaşından sonraki çocuklarımıza da haftada işte birer ölçek dediğimizde ikişer gram ölçekler. İkişer gram kullanmaya başlar, ip atlatır, yüksekten atlatıp zıplatmayı öğretirseniz o çocuklar boylu poslu güçlü kemiklere sahip olurlar. Bunlar dünya çapında denenmiştir.
Hı hı. Yani hocam o zaman şöyle hani siz daha işin böyle teknik kısmıyla anlatıyorsunuz ama ben hani daha halk olarak sorarsam hani işte tavuk haşlarız suyundan pilav yaparız çocuğumuza ya da çorba yaparız işte çocuklarımıza veririz veya şimdi ilik bu zamana kadar hani haşlardık buzluğa atardık içindeki iliği de alırdık falan ama hani tabii siz şimdi bu hayvanın geçmişi diyorsunuz bunu bilmemiz zaten mümkün değil. Yani tanıdık bir yerden bile alsak hani ne kadar bilinebilecek bir şey. Peki yani bunların bir riski ne derece var o zaman? Yani yapmamamız mı gerekiyor o zaman? Hani bildiğimiz atıyorum tavuk aldık haşladık ama ilik çıkarmayalım mı artık? Yani böyle mi düşünmek lazım?
Hangi tavuk? Hangi tavuğu?
Efendim?
35 günlük civcivi mi haşladık tavuk diye?
<laughs> Yani o da işin tabii başka bir boyutu ama o zaman yani işte bunlara ulaşmak her türlü zaten zor oluyor. Yani mümkün değil, giderek kötüye giden bir gidişat var çünkü. Ne yapacağız?
Geçen gün
Gene böyle kafam karma karışık oldu hocam.
yok maalesef. Zaten ölmemizi istedikleri için bu düzeni kurdular.
Evet, evet. Yani birazdan ona da geleceğim. Böyle de bir durum da var ama yani Bilmiyorum, böyle sizi dinledikçe bana ateş basıyor. Bilmiyorum <laughs> diğer izleyenlere de aynısı oluyor mu? Çare yok çünkü.
Yapacak bir şey hem var hem yok. Şöyle, geçen gün biz bir Çerkez tavuğu yapalım dedik. Güzel bir iki tane horoz haşladık. Neredeyse 2 yaşındaydılar. Bir kere kaynaması düdüklüde 1,5 saati geçti.
Hı hı.
İkinciye bir daha kaynatmak zorunda kaldık.
Değil mi? Pişmiyor kolay kolay.
Etlerini ayıkladık. Bir Çerkez tavuğu yaptık. İlk sıcakken yumuşak. Dolaba kaldırdık, yarın yiyelim diye kesip pasta niyetine yersin. O kadar güzel jelatini var. Ha bak, bundan yaparsan bir miktar bunu alabilirsin.
Hı hı.
Yumurtanın, ama hangi yumurtanın yine? Hangi tavuğun, hangi yumurtanın, hangi keçinin, koyunun, hangi dananın?
Evet.
Bunların bulunduğu zaman, doğrusunu bulduğunda yumurtanın kabuğunu, içindeki zarını biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Yumurta kabuğu membranı denir. Bunun içinde tip 2, tip 5 ve tip 10 kolajen bulunur. Bunu dikkatlice çıkarın.
Yani attığımız zar.
Attığınız zar. Ben bundan para...
İnanılmaz. <laughs> Aa,
Organik gezen tavukların yumurtalarını, zarlarını bir güzel çıkarıyorum.
bak.
Öteki türlü sarısıyla beyazını da ayrıştırıp kurutuyorum. Sanayide kullanıyorum. Yumurta sarısından mayonez yapıyorum. İşte yumurta beyazından atom beze bilmem ne yapıyorum. Ama zarını alın,
Zarını ne yapıyorsunuz? Hı hı.
yutun. Hiçbir şey yapamıyorsanız ekmek arasına koyun, yutun. Hani hap yutamıyorum.
Ay yok.
Ya yapın bunu. Yani gün aşırı bir tane yumurtanın zarını yeseniz yetecek size. Tip 2, 5, 10 en değerli kolajenler. Bana gelmeyin. Gerek yok. Arkasından gerçek tavuk bulduğunuzda yapışın. Ama hani öyle yine piyasada düdüklüde değil, tencerede bir saatte pişen tavuktan gene bir şey olmaz.
Olmaz.
Onlar geziyordur mutlaka. Ama yumurtadan çıkma işte bizim şey tavukları gibi. Bende de var onlar. Yani ama bu anlattığım yabani hayvan gibi değil yani. O horozun etini yemin ediyorum şey yapamazsınız. 1,5-2 saat düdüklüde ancak pişen bir hayvandan bahsediyoruz. Biz meraklıyız. Gidiyoruz kasaba, diyoruz ki ya şuradan körpesinden bir kuzu versene. O hayvan daha 4 aylık, akıllı. Ve hala kolajen yükünü ve et kalitesini sağlayamamış ama yumuşacık. Ne yapacak?
Evet.
Ay yaşlı hayvan almaya çalışıyorsun. Onun yaşam döngüsüne de izin vereceksin.
Tabii.
Biz burada kendimize, yani kasabın akıllısı kendisine yaşlı hayvandan şey keser. Ürün keser.
Hı hı.
Bunlar böyle şeyler değil ki. Bitkinizden etinize nereden tedarik ettiğiniz çok çok önemli.
Maalesef. <laughs> O yüzden diyorum ya, marketlerden bir şey alırken artık iki defa düşünmemiz gerekiyor. Yani özellikle paketli gıdalarda.
Çünkü açık bile aldığımız, sağlıklı bile diye aldığımız birçoğun işte yumurta gibi, tavuk gibi sağlıklı olmadığı ortada.
Pekmez. Anlatayım pekmez. Bal kadar zararlı pekmez. Nar ekşisi diye nar zehiri var piyasada. Akrilamid diye ben 6 sene önce yalvardığımda doktorlar dedi ne diyorsun sen diye. Şimdi herkes akrilamid, akrilamid, HMSF diye çıkmaya başladı. Ya arkadaş, bir maddenin nişasta ve şeker içermesi bunun yüksek ısılara maruz kalması dolayısıyla kanserojen madde üretmesi demektir. Bu kadar basit. Yani bu gıdanın en temel kısmıdır.